Yeniden merhaba. Emmy'nin ikinci partını tamamen sizin istekleriniz üzerine çekme kararı almıştım. Yorumlarınızdan yola çıkarak part 1'e koymadığım isimleri bu videoya ekledim. Öncelikle Selena Gomez'den başlamak istiyorum. Çok güzel yakalı bir kırmızı elbise giymiş. Elbisesinin markası Louis Vuitton ve takıları ise Tiffany Co. Bu renk ona aşırı yakışmış. Çok güzel gözüküyor. Saçı, makyajı da çok güzel gözüküyor. Elbisenin tasarımını da çok beğendim. Daha böyle genç tasarımlardan daha yetişkin kıyafetlerine geçiyor gibi hissediyorum artık Selena'yı. Müstakbel eşiyle de böyle bir poz vermiş. Ayakkabıları da çok güzel gözüküyor. İnce topuklu, ince bantlı bir ayakkabı tercih edilmiş. Gwendoline Christie Tom Ford takımıyla geceye katılmış. Fakat suratı, cildi neden bu kadar bembeyaz? Doğalında kendisi bu kadar beyaz mı emin olamadım. Takımı çok beğendim. Zaten kendisine özel dikim olduğu her yerinden okunan bir takım. Sadece ceketinde böyle bolluklar ve potluklar var gibi. Tamamen bele oturan vibe'de bir ceket olsaydı hem trendlere uygun olurdu hem de onu daha iyi gösterirdi. Çok sevdiğim bir oyuncudur. Nerede görürsem hangi film dizide aa bu o diyorum. Leslie Bibb ise Armani Prive elbisesiyle geceye katılmış. Saçının kesimini, makyajını, duruşunu, her şeyi çok beğendim. Elbiseyi de çok beğendim aslında. Göğüs kısmı çok ilginç. Vücuda çok güzel oturuyor. Bu belindeki detaylar da çok güzel duruyor. Hunter Schafer ise McQueen kırmızı bir elbise içerisinde, ayakkabıları ise Louboutin'miş. Ben bu elbiseyi çok beğendim ve çok güzel taşıdığını düşünüyorum. Elbisenin kesimi, 3 kumaş farklılığı olması, jarse, kadife ve tüle geçiyor sanırım elbise ve çok güzel uymuş bu 3 farklı doku ve 3 farklı kumaş. Çok sevdim. Kristen Bell ise Armani Prive elbiseyle bu geceye katılmış. Ben bu elbiseden hiç hiç hoşlanmadım. Çok alakasız buldum elbisenin üst kısmıyla alt kısmını. Alt kısmındaki kullanılan kumaşı, ışıltıları sevdim fakat üstte çok tuhaf bir kesim ve kırışık duran bir saten var. Çok manasız geldi bana bu yandaki pencereler vesaire. Leighton Meester ise Prada bir elbise içerisinde. Ben bu elbiseyi çok sevdim. Hem modern buldum hem de vintage buldum aslında. Kumaşın ve bu kumaşın yansıma yaptığı parlaklığı çok sevdim. Ona yakışan bir elbise olmuş. Belki başkası giyseydi bu kadar beğenmeyecektim. Ama saç rengi ve ten rengiyle çok iyi duruyor. Adrien Brody'nin mavi Prada takımını siz nasıl buldunuz? Tam bir damat gibi gözüküyor. Hatta böyle sahil düğünlerindeki damatlara falan benzemiş. Takım elbiseyi çok beğendim. Sadece poz verirken daha böyle gömleğini düzeltselerdi çok iyi olurmuş. Aimee Lou Wood ise McQueen elbise içerisinde. Ben bu elbiseyi daha önce birkaç farklı ünlünün üzerinde de gördüğümde beğenmiştim. Hatta web sitesine girip baktığımı hatırlıyorum. Kırmızıyla toz pembenin birleşimini çok beğeniyorum. Üst kupunu, bu kesimi ve iki rengi bu şekilde kullanılmasını çok beğeniyorum. Burada da keşke boru olarak gelmese, incelerek gelse bu etek formu çok daha güzel olacaktı. Artık Emmy'yi de kapattığımıza göre başka videolarda görüşmek üzere. Yorum bırakmayı unutmayın.